Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Anker'in Soundcore Life Q35 kablosuz gürültü önleyicili kulaküstü kulaklığıyla karşınızdayım. Efendim buyurun. Normal şartlarda ben birazcık markacıyımdır. Biraz böyle köklü firmalardan şaşmam. Yani ne bileyim Samsung'dur, JBL'dir, böyle tanınmış, köklü, güçlü firmalardan şaşmam. Çünkü güçlü firmalarla çalışan, onların ürünü kullanan insanlar hiçbir zaman yanılmaz. Ama son zamanlarda o kadar çok karşıma çıktı ki Anker firması. Ürünlerini her gittiğim yerde ya abi bunu bir dene, bu kesinlikle bu pişman olmayacaksın, al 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 derlerken en son JBL'in BT 720 modelini kulaklığını almıştık. Şimdi de ona niyet ettim ama onunla geri döndüm. Neden geri döndüm? Çünkü MediaMarkt'ta ürünün ikisini de, tabii onunla bu kıyaslanmaz. Bu 4000 liralık ürün, o 2000 liralık bir ürün. Elbette onun dengi değil ama şimdi onu test ettim, bunu test ettik. Ya bunun ses seviyesi daha güzeldi, daha üst seviyelerdeydi. Gerçi onun da JBL'in de bir üst modeli vardı. Tam modelini hatırlayamayacağım. O da daha o denklerdeydi ama Anker son zamanlarda çok fazla karşıma çıktı. Eh dedik, hadi bir kullanalım. Ürün Red Dot Winner 2021 tasarım ödülünü almış bir ürün. Aynı zamanda da firmanın dediğine göre de 20 milyon kişi tarafından beğenilerek, sevilerek kullanılan, tercih edilen ürünlerden bir tanesi. O kadar insan eğer etrafta da çok fazla görüyorum gerçi. O kadar insan da yanılıyor olamaz. Zaten de MediaMarkt'ta da ses performansını dinleyince BT 720'den sonra evet dedim ki gerçekten güzel. Ses kalitesi çok güzel. Tabi bunun yanında gürültü önlemesi, aktif pasif gürültü önlemesi ni de iyice test ettikten sonra da ilerleyen zamanlarda onlarla ilgili de çalışma yapacağız. Aynı zamanda da telefonunuza uygulama üzerinden müdahale edebiliyorsunuz. İç mekan, uçak ve outdoor şeklinde gürültü önleme gayet güzel çalıştığını ben zaten önceden araştırıp bu ürünü aldım. Gayet güzel diye yorumlar aldım. Bakalım kullanınca göreceğiz arkadaşlar. Yüksek çözünürlüklü kablosuz ses sertifikasyonu, akıllı kullanım ve gelişmiş hareket algılaması, 40 saat çalışma süresi, iki mikrofonu ile kristal netliğinde arama ve yapay zeka ile gürültü azaltma, 5 dakika şarj ile 4 saat çalışma performansı, NFC üzerinden hızlı eşleşme, şeffaflık modu ile cihaz ön plana çıkıyor dostlar. Evet, kutusunu şöyle bir açalım bakalım içinden ne çıkıyor. Bu kutunun içinde belki önceden araştıranlar olabilir. Bu kutunun içinde en güzel Gelen aksesuarlardan bir tanesi de kutunun içinden enfes bir adet taşıma kılıfı çıkıyor. Her şeyi bir kenara koydum. Bakın şöyle kadifemsi dokusunda, üzerinde ön yüzünde Soundcore logosuyla güzel bir taşıma kılıfı çıkıyor. Evet, bu gerçekten bu kulaklık için gerçekten özel, gerçekten güzel olmuş. Hemen buna geçmeden önce kutunun içinden başka ne çıkıyor ona bakalım. Bakın şöyle bir kullanım kılavuzu var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Hemen orijinal kutusunun içine ürünü şu vaziyette şöylece koymuşlar. Evet, ters konmasın diye left right yazısında yazmışlar. Kılıfı gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hemen şöyle bir kesenin içine de bakın bir adet kablolu kullanım için arkadaşlar, aynı zamanda kablolu kullanımda kontrolü sağlayabilmek için şurada bir normalde de kablolu kulaklıklarda, yani telefonlarda kulaklık üzerinde düğme olur. Aynı o şekilde bir düğme koymuşlar. 3,5 milimlik jacklarla ve bir adet de kısacık minicik bir şarj kablosuyla gelmiş. Uzunluğu da anca 20-25 santim. Evet. Başka içinden ne çıkıyor? Ha, bir de şöyle bir adaptörü var. Şimdi onları bir köşeye koyalım. Şu kılıfına bayıldım yalnız. Kılıfı evet gerçekten güzel, gerçekten özel olmuş. Şöyle bu koyalım. Evet. Right, right, right'a, left'i left'e şöyle koyduğumuzda şöyle kapatıyoruz. Evet, taşırken de lay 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 lom böyle taşıyıp götüreceğiz. Yalnız dokusu inanılmaz keyifli, inanılmaz güzelmiş. Evet, kulaklığımıza gelecek olursa kulaklığımızın hemen şu kısmında şöyle bir etiketi vardı. Etiketini çıkardım. Katlanan tipte bir kulaklık. Biz zaten kulaklığı almadan önce iyice test ettik, iyice baktık. Özellikle şu kısmının metal olduğundan, evet, aynen bu kısım metal. Bakın mıknatıs. Evet, burayı tam tutmasa da mıknatıs gördünüz mü? Şu kısım metal. Aynı zamanda bakın burayı şöyle çok rahat şöyle yapabiliyorsunuz. Sertlik anlamında yukarıdaki parçanın kırılmamasının reklamını zaten biz de alırken bize göstermişlerdi. Evet, kulaklığın bakın hemen şu kısmında Type-C giriş yuvası var. Power tuşu var. Şu da Gürültü önleme tuşu var. Sağ tarafta kulaklık bakın tam kulağa otursun diye şu mafsal hareketini yapıyor ve sağ sola şu hareketini de yapıyor. Bütün kulaklıklarda zaten bu hareket olmazsa tam kafaya, tam herkesin vücut yapısına göre durma anlamında gerçekten olmazsa olmazlardan bir tanesi arkadaşlar. Sağ kulaklığa geldiğimizde ses açıp kapama ve oynatma tuşu bulunuyor. Bir adet de 3,5 milimlik jack yuvası da burada bulunuyor arkadaşlar. Evet. Şarj yuvasını da evet, sol tarafta göstermiştik. Bu şekilde çok rahat, tatlı bir şekilde girip çıkıyor. Kulaklığın buradaki pedi tam kulak içine oturup dışarıdaki pasif gürültüyü alabilmesi için bence gayet güzel, yumuşak, böyle kulağı ağrıtmayacak şekilde olmuş. Burada hemen dikkat çeken unsurlardan bir tanesi de bakın şu metal başlık, metal tac diyeyim buna ben. Ta buraya kadar geliyor. Bu da cihazın sağlamlığı anlamında bence hiç de fena olmamış arkadaşlar. Evet. Yani uygulamasını indirelim. Sesini biz zaten çok sevmiştik. Minik bir şöyle bir test yapalım. Cihazın evet sesini gerçekten ben çok beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi şu tuş sesi kısıyor, şu yükseltiyor, şu pause yapıyor. Bir daha basıyorsun, açılıyor. Bakın şurada uygulamasına girdiğimizde ise sesini iyice açalım. İyice sesini bakın iyice, hatta açmayalım, telif yemeyelim, şöyle birazcık kısalım. Evet. Evet, cihaza şöyle girdiğimizde bakın şuradaki aktif gürültü önleme tuşu var ya. Bakın bastığımız zaman evet normal. Bir daha basıyorum. Şeffaflık modu, bir daha basıyorum. Burada gürültü önleme modlarının arasında buradaki fiziki tuştan da ya da uygulama üzerinden de modları seçebiliyorsunuz. İşte şeffaflık modu, normal gibi modlar arasında gezebiliyorsunuz. Aynı zamanda da şurada equalizer'ı var. Bakın özele girdiğinizde özelde şuradan sesleri yukarı aşağı istediğiniz tarzda, istediğiniz ayarda ayarlayabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Uyku modu yapmışlar. Bakın arkadaşlar, siz buradan uyurken şu modlar eşliğinde, evet sesini biraz açalım.
Evet, yani 1, 2, 3, 4, 5 mod içinde ister karışık ister her birini tek tek dinleyerek uyuyun diye böyle bir mod yapmışlar. Mesela yağmur, yağmur modu böyle, kuş böyle. Evet, rüzgar sesi böyle. Evet, bu da böyleydi. Dağ sesi oynatalım. Bu da böyle. İsterseniz bunların her... Ha evet. Oo, daha varmış, varmış. Oo, bir sürü mod varmış daha. Ben görmemişim. Bu. Evet. Değişik. Oynatalım. Ha, su damlama. En sevmediğim seslerden biridir. Bu damlamayla mümkün değil. Ha, tren yolculuğu, tren sesi modu. Saat modu. Bu fabrika modu mu? Evet, çiftlik evi modu. Şu fan modu. Böyle bir hışırtı modlar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane üstün uyku modu şeklinde yapmışlar. Evet, uygulaması da böyleydi. Buradan istediğiniz ayarla cihaza hükmedebiliyorsunuz. Değişik ayarlar, değişik modlarda kullanabiliyorsunuz. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.